Ne işin var burada?
Bu gece bu hesap bitecek. Ya sen bitireceksin ya da ben.
Seni de kendime benzettim sonunda. Savunmasız birine silah çekeceksin. Galiptir bu yolda mağlup.
Bu gece kimse kazanmayacak. Sadece Nihan senden kurtulacak.
Dürüstlüğün gibi inançların da sabit. Dediğim dediksin. Ama gör artık. Nihan benden kurtulmak istemiyor.
Yine tehditlerinle onu buraya getirdin.
Yine inanmak istediklerini sayıklamaya başladın.
Hayatın akışını değiştirebilirsin. Bizim kavuşmamızı erteleyebilirsin. Ama bizim aşkımızı alt edemezsin. Onun kalbinde ben varım. Bunu yok etmeye gücün yetmez.
Senin son gelişmelerden haberin yok tabii. Nihan sadece evine dönmedi. Kocasına da döndü. Baskım olmadan. Gönüllü. Üstelik gerçek bir karı koca olmayı deneyeceğiz.
Bunu gözümle görsem de inanmam.
Acelem yok. Dokuz ay on gün sonra nasılsa inanırsın.
O günleri göremeyeceksin.
Sırf Nihan'a sevdalısın diye kocasını mı öldüreceksin?
Hayır. Artık sevdiklerime zarar veremeyeceksin.
Rıza var diyorum.